Merhaba kankalar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız ve gizlilikleri göstereceğim. Ben niye P ile başladım? Öncelikle Jessie'nin çantası köpek işareti var. Ve Pam'in çantası değil. Şurasında görüyorsunuz. Ben pek gösteremedim. Şurada. Gördüğünüz gibi. Şimdi her karakteri dokunduğumuzda, yani sözü bitti mesela, dokunduk, şey oldu. Bitti. Ve bak böyle dokunduk, bir daha konuştu.
I guess I have to do stuff.
Konuşuyor. Bitti konuşması, dokunduk, bir daha konuşuyor. Gördüğünüz gibi. Bunu yapın. Gösterir yani, görürüz. Arkadaşlar bu arada bakalım hangisi la? B miydi? B değildi la. Arkadaşlar unuttum şu an. Bu muydu? B'ydi galiba. Yok. Ha arkadaşlar şuydu. Şurada bir şey var. Üstünden pek göremiyorum ama. Böyle bir şey var. Böyle ünlem işaretlerine benziyor. Ünlem işaretlerine benziyor böyle. Gördüğünüz gibi onu gösterdim. Ve bunun bakın şuradakinin sağdakinin aynısı burada. Bence yok. <laughs> Ama neyse.
Let's uncover the mystery of history.
Şimdi bu karakterimizi yapalım. Bakalım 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 etrafına. Burada da şey, Carl'ın şapkası var ya. Carl'ın şapkası Jessie'nin şapkasına benziyor. Şurada kahverengi ve şu olmazsa, yani şu olmazsa Carl'ın şapkası olur. Evet, bunu göstermiş oldum. Yarın haritalardan başlayacağım, yani göstereceğim. Yarın haritalardan göstereceğim. Buradaki tavşan. Bu büyücü Barley. Büyücü olduğu için tavşan üretiyor ve elinde o yüzden tavşan saklıyor. Ve nasıl olduğunu söyleyeyim. Bu büyücü Barley tavşanları fırlatıyor ve tavşanlar da büyücü olduğu için büyücü Barley tavşanları bir ateş haline dönüştürüyor ve düşmanlara hasar veriyor. Ve olmazsa olmazımız 8 bit.
Şurada P2 yazıyor. Neden? Çünkü bakın P'nin, bakın P nerede? Mr. P. Şurada Mr. P'nin şurasında. P gördüğünüz gibi. Ve şurada iki tane. İki tane ve içlerinde iki tane nokta var. Ve şurada iki tane var. Ve P2 oluyor. Bunlar. Sonra ise Genie. Genie ile Mr. P'nin sesleri çok benziyor. Bunu bilmiyorum. Mr. P'nin içinde G mi var? Çünkü burada ağzı açık. Burada hiç açılmıyor. Arkadaşlar bağlantı kesildi. Durun bekle. Durduracağım. Geldim arkadaşlar. Bağlantı şeyinden oldu. Neyse. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Bibi'ye bakıyoruz. Sopası nedense böyle şey. Gülen yüz. Ama böyle sinirlenince gülen yüz olmuyor. Ve göstereceğim şey burada. Şimdi Bibi'nin şu kolunda gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Yıldız, elma falan. Ve en sonunda böyle koalaya benzeyen bir şey var. Onu pek gösteremiyorum. Ama Nita'nın koala haline benziyor. Yorumlara yazarsınız. Evet, başka Rico ve Daryl. Lan yine mi bağlantı ya? Arkadaşlar geldim. Evet, size bir tane daha bir şey göstereceğim. Evet. Daryl'ın içinde Rico var. Göstereceğim. Rico böyle yüzlü falan filan. Daryl. Tamam. Ama aralarında bir fark var. İçinde Rico tamam oldu. Aralarında bir fark var. O da ne biliyor musunuz? Şu Rico'nun gözünde iki tane çizgi var. O ne anlama geliyor? Daryl'da yok.
Gördüğünüz gibi yok. Son olarak göstereceğim şey bu zincir var ya, Crow'un tişörtünün zinciri Mr. P'de var. Kuyruğu şurada var. Ve Crow'un atışları şey yapmıyor mu arkadaşlar? Öyle bıçak atmıyor mu? Onun da Daryl'ın arkasında var. Gördüğünüz gibi bunu tanıttım. Gördüğünüz gibi. Şimdi Rosa bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Neden gözlüğü var? Onu bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum, araştırırım ben. Merak etmeyin, hiç merak etmeyin. Ve End'in telefonunda Poco var. Bunu görmeyenler olabilir bakın. Bak Poco. Elinden gözükmüyor ama görenler olmuştur. Evet arkadaşlar, videomuz 10 dakika sürecek. Son olarak bunları da göstereyim. Yarın gösteririz. Bu oda bir şey yok ya sanki. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Çünkü iftar vakti geliyor. Artık ne yapalım? İftar vakti geliyor. Evet. Dedik ve videomuzu bitiriyoruz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimlere basmayı unutmayın. Yani zil tuşuna basmayı unutmayın. Ve yorum yazmayı unutmayın. Kalp atıyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar pardon, durdurdum yanlışlıkla. Neyse biz gidelim. Zaten bağlantı gitmiş. Hadi bay bay.